Şimdi bu soruda diyor ki dünya çevresinde R yarıçaplı yörüngede dolanan bir uydunun görev değişikliği sebebiyle R azaltılıyormuş. Buna göre bunlardan hangileri doğrudur demiş. Hemen bakalım. Dolanım periyodu azalır demiş. Şimdi bizim zaten periyotlar kanunumuzda Kepler yasalarında neydi? R küp bölü T kare çarpı M. Bu neydi? Bir sabitti. Bu arada M'yi yanlış yazdım. Nasıl yazmamız gerekiyor? Şöyle yazmamız gerekiyor. T kare çarpı büyük M, yani gezegenin kütlesi. Bu bir sabit. Bu bir sabit ve evet. Bu bir sabit ve R azaltılıyorsa o zaman sabit olması için bunlardan hangisi azaltılır? Tabii kütle azalmayacağına göre periyot da azalacak. O zaman dolanım periyodu azalır. Doğru. Birimiz elde cepten. Uyduyu etki eden kütle çekim kuvveti artar. F çekim kuvveti diyelim. F çekim kuvveti eşittir dedim. G çarpı M bir çarpı M iki bölü, yani M bir çarpı M iki değil aslında. Gezegenle uydu arasında yapıyorduk şu an galiba. Dünya ile uydu arasındaydı. O zaman G çarpı küçük m çarpı büyük M bölü R kare dememiz gerekiyor. Şimdi burada da e, R'yi azaltalım bir daha. R'yi azalttığımız zaman burada tabii ki de artıyor. O zaman ikide doğru. üçte de uydunun dolanım hızı artar demiş. Uydunun dolanım hızı çizgisel hız gibi bir şey oluyordu. Yanlış söylemeyeyim. Çizgisel hız diyebiliriz yani. Kök içinde büyük G, yani büyük G dediğimiz ağırlığı işte. G çarpı büyük M bölü R. Burada da hemen kütle, e, yarıçapıyı azaltalım. Konuşamıyorum. Yarıçapı azaltırsak V'yi arttırmış oluyoruz. Yani bu durumda da hızı artar demiş. Bu da doğru. O zaman cevabımız bir, iki, üçten Edirne.